Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün balık burcu ve yükseleni balık olanlar için niyet edip bir Türk kahvesi falı bakacağız. Siz dileklerinizi tutarken, sesli bir şekilde tutalım lütfen. Siz dileklerinizi tutarken ben o sırada hepinize çok teşekkür ederim. Destekleriniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Şöyle açalım bakalım neler neler çıkacak. Şöyle. Oo, çok güzel bayrağı dikmişsiniz artık. Şöyle bir bakın. Şöyle göstereyim. Resmen sevgili balıklar böyle arşa bayrağı dikmişsiniz. Çok güzel. Bayraktan önce burada bir 7 rakamını görüyorum. Bir de anahtar var. Hemen 7 rakamının yanında şurada. Harika bir başlangıç yaptık. Şöyle söyleyeyim, 7'nin mucize rakamı olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bu standart bir bilgi. Böyle yanında anahtarın olması da anahtarla ilgili olan olayların çözüleceğini, yani anahtarla alakalı durumların çözüleceğini. Belki bir ev sahibi, belki bir araba sahibi, belki de bir arsa ya da evinizde iyi gitmeyen şeyler için mucizelerin gerçekleştiğini, işlerin artık tıkırında ilerlemesi gibi böyle durumlar olacağını gösteriyor burada. Bir de sevgili balıklar böyle ellerinizi böyle açmışsınız, açık duruyor elleriniz. Böyle dua halindesiniz. Kalbinizle ettiğiniz duaların karşılığını bulacaksınız. Kalp demişken sevgili balıklar, burada ufak bir kalp görüyorum ama nasıl güzel, böyle bembeyaz, tertemiz. Fakat içinde iki tane leke var. Böyle kalbinizde iki kişinin yapmış olduğu bir problem mi var? Hani böyle iki kişiyle güvendiğinizde kalbinizi mi lekelediler? Böyle ya da aşkı kalbinizi mi kapattınız? Tabii ki böyle hayatımızda bazı dönemlerden geçeceğiz. Böyle bu aşk da yaşanabilir. Ama insan tabii ki yeniden sever. Hiç olmaz dediğimiz anda yeniden böyle birine güvenirken buluruz kendimizi. Sevgili balıklar, kendinize alan açmaya başlıyorsunuz. Böyle rahatlamak için, nefes almak için olduğunuz yerden uzaklaşacaksınız. Bu size iyi gelecek.
İşle ilgili böyle standardın dışına çıkma gibi bir cesaretinde bulunursanız daha çok kazanacaksınız. Olduğunuz alan genişleyecek, ferahlayacaksınız resmen. Bir de burada sevgili balıklar, fil ayağa kalkmış. Para ile ilgilidir. Maddiyatta şaha kalkacaksınız resmen. Çünkü fil maddi, manevi şeylerin birleşmesiyle alakalı bir şey burada. Resmen böyle kafanız karışık hane içinde, kafa karışıklığı görünüyor. Hayatınıza dışarıdan sürekli sözlü böyle bir muhalefet var. Hani şöyle yapmasan daha iyi, böyle yapmasan daha iyi gibi. Hane içine sürekli böyle laflarıyla müdahale ediyor. Belki o olmasa huzurunuz bozulmayacak dediğiniz bir kişi var. Ama o kişi tam gaz devam ediyor. Siz bu kişiye takılmamaya çalışın. Belki kayınvalideniz de olabilir bu kişi. Siz çünkü cevap verdikçe daha da üste çıkıyor. Daha da karşılık buldukça bu olay sürekli böyle karşılıklı atışma haline dönmüş. Ve sevgili bekar balıklar, burada yüzük var. Resmen böyle sade. Evlilik düşünüyorsanız bekar olanlar, aile içinde sade olsa da olur diyecek kadar alçak gönüllü. Böyle yüzük var burada, böyle iki insan var sadece. Resmen ikinci baharınız gibi olacak bu durum. Sade, sessiz bir şey olacak. Ve sevgili balıklar, sağlığınızı sıkıntıya sokan tek şey şu an beslenme alışkanlığınız gibi duruyor. Dikkat edin lütfen. Böyle çok seçici olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı belki vücudunuz vitaminsiz kalmıştır. Çünkü her şeyin yolu ve sonu beslenmeye çıkıyor kesinlikle. Bir de uzun zamandır çabaladığınız, uzun zamandır efor sarf ettiğiniz, zaman harcadığınız bir durum var. Ve artık zafere ulaşıyorsunuz, yolun sonuna geliyorsunuz ve çevrenizdeki o konuşan insanlar var. Hani şöyle söyleyeyim, hiçbir şey yapmazlar hayatınızla ilgili ama hep bir yorum sahibidirler. Öyle yapamazsın. Sen bir şeyi anlatırsın, ya ben bu durum böyle böyle yapacağım, böyle yapsam işte şu şekilde para kazanırım. Her şekilde bir yorum sahibi olup da heves kıran insanlar var ama siz onların resmen böyle üstüne basa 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 böyle bayrağı dikmişsiniz oraya. Ben yaptım. Artık herkes sussun. Çok güzel çıkmış. Gerçekten inanın çok güzel. Çok da güzel bir başlangıç yaptık fincanınızda. Şöyle tabağımıza geçelim artık.
Oo, çok güzel. Resmen böyle çepeçevre sarmış etrafınızı. Böyle ailenizden bir baskı görüyorsunuz. Belki işe gir artık ya da belki evlen artık gibi bir baskı var ve siz içinde böyle hapsolmuşsunuz. Ama yine kendi içinizde yapacağınızı yapıyorsunuz <laughs> sevgili balıklar. Kim ne derse desin siz o yolunuzda dümdüz ilerliyorsunuz. Bir haber gelecek size. İki tane balığınız var. İki balığın biri büyük, çok kısmetli. Diğeri küçük. Ama biri sizi çok sevindirecek. Diğeri de maddi açıdan gelecek bir haber olacak size. Hayatınızda böyle o ailenizdeki o aldığınız baskıdan kurtulacaksınız bu gelen haberle. Belki işe gireceksiniz. Belki evlenmeyle ilgili bir haber gelecek ama resmen böyle o balığın sırtına binip gidiyorsunuz. Kurtuluyorsunuz, feraha eriyorsunuz. Şimdilik bu kadar sevgili balıklar. Uyanları kabul edin, uymayanları evrene gönderelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Haftaya görüşmek üzere balıklar.